Arkadaşlar merhabalar, yeni bir motosikletle daha sizlerle beraberiz. Ee, videoda görüyorsunuz motosikletimiz çok kötü durumda. iki bin on bir model bir Spacy. Ee, bu şekilde geldi bana. Ee, gördüğünüz gibi kontak kabloları kopuk, şase paslanmış, kafa demiri paslanmış. Yani şasisinin her yeri, e, kötü durumda. Burada koruma demirinin vidaları kırılmış. Ee, her yanı beter ve bana bu şekilde geldi bu motosiklet. Burada Emin Usta bir selam gönderiyor. Biz de ona bir selam gönderiyoruz. Ee, Emin Usta burada. Ee, müşteri motosikletimize ben mekanik istemiyorum, sadece kaporta toplanacak dedi. Ee, boğazımızı gösteriyorum burada. Boğazımız da kötü durumda. Emin Usta şu anda elektrik tesisatının eksik olan yerlerini tamamlıyor. Bir marş basacağız ve marştan sonra toplamaya başlayacağız. Burada kaynakları var arka tarafta. Çok ciddi bir kaynak işlemi var. Ee, şöyle bakıyoruz. Ya motosikletimiz gerçekten, e, çok kötü durumda bir Spacy. E, şu anda, e, şase zımparalamaya başladım. Ve arkadaşlar bu iş gerçekten çok yorucu bir iş. üç dört gün kadar falan sürdü diyebilirim. Ve hatta şu an sol tarafta Emin Usta var. Ben dedim ki yoruldum Emin Usta sen devam et dedim. Burada bir işi usta nasıl yapıyor? Çırak nasıl yapıyor? Burada iki ayrıntı da görebilirsiniz. Emin burada gözlük takmamış, kulaklarını çekeceğim onun. Böyle komple bütün şeyi çıkana kadar kumlamacıya gönderecektik. Ee, kumlamacımız, e, şey yapmadı, kapatmış dükkanını. Bunu kumlayamadık. Ondan sonra gördüğünüz gibi muazzam bir boya çıktı ortaya arkadaşlar. Yani, e, fabrikadan çıktığı gibi oldu motor. Ateşleme bobinini yerine taktık. Motosikletimizin, e, salıncağı değişti. Salıncak saplama vidası değişti. Orta sehpası değişti. Orta sehpanın mili değişti. Hepsi sıfır arkadaşlar. Burada ön amortisörlerimiz değişti. Mesnetimiz değişti. Furş takımımız değişti. Kafa demiri değişti. Gidonumuz değişti. Motosikletimizde sadece eski kalan şasimiz kaldı. Yani, e, boya ve işçiliği görüyorsunuz arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar, e, kazıdık ve boyadık. Çok uğraştırdı. Buraya gelene kadar videoda çok hızlı ama bizim, e, dört beş günümüzü aldı motoru bu hale getirmek. E, Erdem Usta, evet aramıza yeni katıldı. Erdem Usta bir selam yolluyor. Bir videoda muhakkak tanışırız. Bu tarafta, e, bizim, bak sigara da içiyor. E, Ramazan, Ramazan kardeşimiz, Trend Ramazan. Bu bizim şişkomuz, panda ayımız, e, Murat abi. Bir daha çık Murat, in aşağı Murat. Harika. Ee, orada çalıştığına bakmayın, oyalanıyor. Evet şimdi arkadaşlar burada müşterimiz dedi ki çok sofistike bir şey istiyorum dedi. Ee, renk için. Biz dedik ki bu görmüş olduğunuz o bronz yapabilir miyiz diye müşteriye. Ee, dedik ki biz böyle sim kaplayalım burayı. Müşteri dedi ki burayı sim kaplayalım, bu şekilde yapalım. Hani biz de bunu söylerken kendimden o kadar çok eminim ki diyorum ki abi burayı böyle böyle sim yapalım, ee, daha iyi olur. Gönderdik. Yok be kardeşim saçmalama, öyle şey olur mu dedi. Ve iki tane renk sunumu yaptık. İki renk sunumu içerisinden, e, Sarı olanı, yani altın sarısı olanı seçti ve motosikletimizin bazı aksamlarını ona boyadık. Jantlarımızı sarı yaptık, denge topuzlarımızı sarı yaptık arkadaşlar. Şu anda burada motosikletimizin işte, e, gaz kolunu takmaya çalışıyorum. Burada Murat bana büyük ihtimalle bir espri yapıyor. Oynuyorum orada. Ondan sonra motosikletimizi yavaş yavaş derleyip toplamaya çalışıyoruz. Egzozumuz da yeni takıldı bu arada. Gördüm, söylüyorum. Böyle bir video ilk defa deniyorum. E, çünkü parça parça çok video çektim. Çok uzun sürdü. Bu motor yaklaşık bir buçuk iki ay kadar sürdü. O yüzden parça parça video çekip üzerine seslendirdim. Herkes böyle kendini vermiş uğraşıyor. Şişko gene karşımızda ve şu an sinyalleri temizliyor. Diyor ki burada ne diyordu? Burada şey diyordu. Ee, neyse. Bu arada da bizim Amerikalı Mustafa'mız Amerika'ya gitmedi. Ve biz bu kadar uğraşırken gelmiş Engin abi ben burada motorumu yıkayabilir miyim diyor. Ne yapıyorsun diyor. Motor yıkıyorum, ne yapayım diyor. Evet, görüyorsunuz. İşte bu adam Amerikalı. Evet arkadaşlar, çok yorgun ve bitap durumdayım. Bu benim. Acaba emin mi dedim? Hayır, benim bu. Evet işte arkadaşlar işte mekanik aksamları tamamlamaya çalışıyoruz kaportaya geçmeden önce. Motosikletimizin şasisi de tozlanmış. Yani ne kadar zaman geçti ama herkes bir yere parmak atıyor. Erdem Usta eline kalemi almış. İnce ince kapağı parlak siyahın üzerine altın sarısı Honda yazısı. Ve arkadaşlar gerçekten çok detay verdik bu motosiklete. Disk vidalarımız, varyatör vidalarımız, diskimiz, ön jantımız, denge topuzlarımız, bundan sonra kontağımız da aynı şekilde, benzin depo kapağımız ve motor blok kapağımızı da sarı siyah yaptık. Şimdi burada arkadaşlar motorun granajlarını tutmaya çalışıyoruz. Yani bahtsız bedeviyi çölde kutup ayısı hesabı. Abi oturmuyor. Yani nasıl, niye otursun ki? Ondan sonra öyle uğraş böyle uğraş. Ha, burada bir problem var. Hemen arka tarafı kesiyoruz. Yamuk kaynatılmış arkadaşlar. Bir daha başa döndük. Başladığımız noktasında gerisindeyiz. Bura birkaç saatimizi aldı ama videoda hemen hızlı geçiyoruz. Biter mi dert? Motorun şasisini ölçüyoruz. Motorun şasisi çok açık. Daha öncesinden bir kaza yapmış belli. Burada bir şase düzeltme işlemi yaptım. Murat abi eksik olmasın, videonun sonuna videoyu almış, kaydı almış. Burada şasemizi düzelttik. Buraya kadar ben bu motoru toplamıştım. Tekrar geri söktüm. Şase düzelttim. Bir daha topluyorum. Gerçekten uğraştırdı ve sabrımı tüketti. Burada bu, bu debriyaj kapağının şu uyumunu görüyorsunuz arkadaşlar. Jantlar, müşterimiz bu rengi istedi. Ee, çok güzel bir değişik bir motor ortaya çıktı. Burada işte sarı siyah diskin, işte kaliperin sarı ayrıntıları. Ee, koruma demiri takmadık. Burada farla ilgili bir sürprizimiz var. Bu videoda yetişmeyecek ama arkadaşlar. Füme amortisör kullandık. Ee, miline kadar, redüktörüne kadar boyandı. Her yeri detay arkadaşlar. Denge topuzun dışı sarı, içi siyah. Jantlarımız aynı keza bu şekilde.
E, motorumuzun e, hala bitmedi. Evet, burada e, lastikleri beyaza boyadılar o yazı yerlerini. Çok hoş durdu. Yani e, şu an video biraz burada bulanık gibi ama çok hoş durdu motorun üzerinde. Şu an göremiyorsunuz bunu çünkü parça parça videolardan çekilmiş. En son bitmiş halini bir reels yapacağım. Evet arkadaşlar, düzeni görüyorsunuz. İçerisi çok temiz oldu. Burada motor bloğunun sarı siyah her yerinde detay var bu motosikletin arkadaşlar. Bu toto kime ait bilmiyorum.
Benim bana.
<laughs> Emin burada konuşuyor. Bana ait arkadaşlar, disk sarı siyah. Burada tahmin ediyorum bu videoyu motor sahibine gönderiyorum. Abi bunları yaptık. Buralar yenilendi. Arkadaşlar yani el değmemiş yeri kalmadı motosikletimizin. Egzozunu da yeni taktık. Burada onu söylüyorum. Eski egzozu kullanamadık diye. Ha, bu arada Harun abi de ben dükkanda yokken bizi ziyarete gelmişti. Onun da buraya bir fotoğrafını koyuyorum. Bana bir selfie çekmişti. Motosikletimiz sahibi Harun Bey çok naif bir insan. iki bin on bir model bir motosikleti çok ciddi bir masraf yaptık. E, bu masraf bu motosiklete e, değer miydi? E, normal şartlarda değmeyebilirdi. Ama Harun Bey dedi ki e, ben bu motosikletin bende manevi bir değeri var ve ben bu motosikleti kullanmayacağım. Çok güzel böyle bahçeli bir evi var. Orada kış bahçesi var. Kış bahçemde koyacağım ve ben bunu seyretmek istiyorum dedi. Biz de ona binaen bu şekilde toplamış olduk bu motosikleti. Çünkü bununla alakalı çok yorum gelecektir. Hemen motosikletimizi dedik ki Engin yapmışken muayene de yapalım dedi. Hemen bir araç muayeneye götürdük. Muayene istasyonundakiler çok şaşırdı. Aa, ne kadar güzel motor. Hani nasıl bu kadar temiz kalmış diye. Burada da arkadaşlar böyle birkaç fotoğraf çektim. Motosiklet hala böyle detaylı temizliği yapılmış değil arkadaşlar. Bitmiş hali değil bu. Ee, yani farıyla alakalı çok güzel bir sürpriz var. Harun Bey farını da aldı motosikletin. Ben özel bir tasarım yaptıracağım dedi. Şu anda farını bekliyoruz. Motosikletimizin farı sökük bir vaziyette. Bu videolarda lastikler görünmüyor. Lastikler görünmüyor. Ee, lastikler de boyandı. Arkadaşlar motosikletin full bitmiş halini bir kısa video daha çekeceğim ve orada yayınlayacağım. Bu şekilde değişik bir video yaptım. Seslendirmeyi sonradan yaptım. Hoşunuza gider gitmez. Ee, hakkınızı helal edin. İlk defa böyle bir şey deniyorum. Çünkü çok parça parça video çektik. Ee, ondan kaynaklı böyle çıktı bu video. Sonunda ben de merak ediyorum nasıl yorumlar gelecek buna. Ama bu motosikletimizin en son bitmiş halinin özel tasarım bir farla gelecek. Ee, çok da güzel olacağını düşünüyorum. En son bitmiş halinin kısa bir videosu daha olacak. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.